Kıymetli hemşerilerim, hepinizi en kalbi duygularımla selamlıyorum. İslam aleminde halkımız arasında 3 aylı olarak ifade edilen rahmet, bereket, mağfiret iklimine girmiş bulunmaktayız. Perşembeyi Cuma'ya bağlayan bu gece Regaib Kandilini idrak edeceğiz. Peygamber Efendimiz Recep ayına girdiğinde Allah'ım Recep ve Şaban'ı bize mübarek kıl, bizi Ramazan'a kavuştur diyerek dua etmiş ve bu kutlu zamanların önemine dikkat çekmiştir. Üç ayların gelişiyle birlikte gönüllerimizi huzura kavuşturan manevi iklimin ülkemizden başlayarak tüm insanlığı kuşatmasını, hidayet, barış ve huzuruna vesile olmasını, bu mübarek gün, gece ve aylarda yapacağımız duaların kabul olmasını diliyorum. Bu duygu ve düşüncelerle tüm hemşerilerimin ve İslam aleminin Regaib Kandilini kutluyor, hayırlara vesile olmasını diliyorum.